Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bütün dişilerimizi eşten ayırdık. Sadece yuvalarda yatan iki dişimiz var. Muhabbetlerden bahsediyorum. Ee, iki tane yuvaya yatan dişimiz var. Birisi yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Diğeri de e, yavrulara bakıyor. Bu arada bunun şu an dört yavrusu var arkadaşlar ve buradaki beş yumurtadan bir tanesini bu takımımız doldurdu biliyorsunuz. Son videoda söylemiştik. Ee, umarım bir sıkıntı çıkmaz. Yavrularını görürüz onların. Nasıl yavru veriyorlar? Ee, işimize yarayacak şekilde mi veriyorlar? Bakarız, olmazsa, işimize yaramazsa da eş değiştiririz ama büyük ihtimalle istediğimiz ayarda yavru atacaklar arkadaşlar. Kırık ayarda. Yani şu babası gibi gelse ki yüzde yüz gelir yani. Annesi de yapılı bir hayvan. Cüssü olarak, sakal ve kafa yapısı olarak. Ee, bunlardan istediğimiz yavruyu yakalayacağız arkadaşlar inşallah. Ee, dediğim gibi bütün e, dişilerimizi ayırdım. Çünkü hayvanların hepsi tüye girdi arkadaşlar. Yani dişiler de, sultanlar da, şu an hatta bir tane sultan omzumda. Aha, size onu da göstereyim. Bakın. Bunun da ensede şu siyahlık ne diye sorarsanız kanadında bu salmada çırpınırken e, kanat tüyünü patlattı arkadaşlar. Diğer taraf da aynı şekilde. E, onlar kan lekesi yani. E, bu kuşumuz da tüye girmiş. Papağanlar da aynı şekilde dediğim gibi tüy de. E, özellikle dişler çok tüye girmişler arkadaşlar erkeklere nazaran. E, erkeklerimizden de tabii ki tüye girenler var. Şöyle göstereyim. Yani yeni yeni tüyler patlıyor bakın. Sakal kısmında, alnının tepesinde bak uçları gözüküyor arkadaşlar yeni çıkan tüylerin. E, bunları tüyden çıkana kadar eşe atmayacağız. Bu önümüzdeki cumartesiden itibaren e, sıcaklıklar on derece düşüyor ve daha artık yükselmiyor arkadaşlar. En çok e, yükseklik yirmi dört derece. Hani normal seyri yirmi, yirmi iki on dokuz ve yağışlar da geliyor. Tam istediğimiz zamana denk geliyoruz yani. E, o zamana kadar büyük ihtimalle bunlar zaten tüyden çıkmaz. E, bir on on beş günü var arkadaşlar bunların tüyden çıkmasının. Çünkü tüye yeni girenler de var. E, ya hepsini bir şey bir, birden atacağım eşe ya da tüyden çıkanları yavaş yavaş kafeslerine yerleştireceğim ki büyük ihtimalle öyle yaparım zaten. E, tüyden çıkanı direkt eşe atarım. Ama dediğim gibi kuşların hepsi tüyde arkadaşlar bakın. Yerleri görüyor musunuz? Bu yerdeki malzemeyi de çok yanlış zamanda sermişiz. Onu da buradan anlıyoruz. Hayvanlar tüyde değildi gerçi, bizim hatamız değil. Eşe attığımız hani bu Master Gyps mi neyse artık ismi, onu serdiğimiz zaman hayvanlar tüyde değildi. Onu serdikten bir hafta sonra falan tüye girdiler. Yani bizim yapacak bir şeyimiz yoktu. Yaparken böyle değildi yani. Bayağı bir tüy bıraktılar. Bunun yanındaki dişiyi de ayırdım arkadaşlar. Bunun da o oyunda falan bayağı bir tüy patlamış. Dediğim gibi hiçbir dişiyi bırakmadım. Japonesler de aynı şekilde tüye girmişler. Ee, sultanlar ellemedim sadece takımlarıma. Onların e, tüyleri öyle ağır geçmiyor. Şu an onlar biraz daha rahatlar muhabbetlere göre. Ama dediğim gibi bu Japonesler olsun, e, normal kırık kuşlarımız olsun. Hepsini eşten ayırdım arkadaşlar. E, ve ayırdığımız dişileri de salmaya attık. Onları size göstereceğim. Birkaç bakayım şu. Aha, bana kur yapıyor. Sen ele mi alışıksın? Evet, bu da ele alışıkmış arkadaşlar. Bunu da buradan anlamış oluyoruz. Parma Parmağıma çıkartacaktım da neyse. Bakın arkadaşlar, alın, boyun, göğüs her yerden tüyü patlamış hayvanın bakın. Sakallar özellikle çok net gözüküyor bu mavi sakalın olduğu yer. Gel.
Her neyse. Bu alttaki kuş çok önemli değil. E, e, tüyde olsun olmasın. Papağan da gitti oraya. Yapıştı direkt. Gel bakalım omzuma gelsen, uçma gel. Bu çok önemli değil dediğim gibi. Şu an e, biraz daha kızışmasını bekliyoruz eşe atmak için. İlerleyen zamanda buna güzel bir eş bulursak arkadaşlar eşe atacağız. Bunun yanındaki dişiyi de aldım. Bunun yanındaki dişinin birazcık duruşunu beğenmiyordum zaten. Salmaya alma niyetim vardı. Tüyde olmasa da alacaktım arkadaşlar. Alırken hepsini birden aldım. Burayı gösterdik. Aşağıda yumurtaya yatan takımımızı göstereyim. Babamız bu. Annemiz dişi de. Bunlardan cidden güzel yavru gelecek. İlk kuluçkadan e, işin açıkçası çok bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Bu da tüye girmiş. Bakın şu beyaz olan yumurta dolu. Diğer dört tanesi boş. Hepsini boş bekliyordum ilk kuluçkada. E, beni şaşırttılar. Bir tane doldurmuşlar sağ olsunlar. E, çıkan yavruyu da yüzde doksan kendimize ay- ayıracağız zaten. Birazcık e, iri türlere geçmeye başladık. Çünkü arkadaşlar kırık ve şov Japones ayarında kuşlar bakacağız artık. Burada tepeli e, mantosu yok galiba. Aynen. Sadece tepeli bir erkeğimiz var. Bu da buraya alıştı. E, bunun çok hafif bir tüydü arkadaşlar. Öyle ağır bir tüy yok. Eşe atsak çiftleşir ama şu an yanına atacağım bir dişim yok. O yüzden o tek takılıyor. Evet. Buradaki e, Japonesimizin yanındaki mavi dişimizi de aldık arkadaşlar. O da mavi Japonesti. E, bunlar da ağır tüydeler. Özellikle bunda da dişimiz de arkadaşlar. Göstereceğim size hepsini sağmada. Bakın tabandaki bu tahta parçaların üstündeki tüyleri şöyle üstten göstereyim. Daha net gözükür belki. Epey bir tüy döktüler arkadaşlar. Bu süreçte ne yapacağız? Ee, hızlı şekilde tüyden çıkması için yapmış olduğumuz serum takviyemiz var arkadaşlar. Ee, B yani B vitamini. B vitamini takviye edeceğiz. Tüyden normalden biraz daha hızlı çıkartır. Ee, düzenli ayarda yulaf vermemiz lazım. Yulafı fazla verdiğimiz takdirde bu sefer kuş yağlanacaktır. Ve tekrardan tüye girecek ve süreç daha da uzayacak arkadaşlar. Yulafı haftada iki gün veriyorum. Ee, küçük yemlikler oluyor. Bir çay kaşığı dolusu kadar falan yani yulaf veriyorum arkadaşlar. Ya da bir yemek kaşığı öyle diyeyim. Haftanın iki günü veriyorum. Onun haricinde yulaf vermiyorum. Çünkü fazlası yağlanmaya yol açıyor hayvanlarda. Yumurta yavru almanız daha da zorlaşıyor. Onu söyleyeyim buradan. Evet, mavimiz de ağır tüydü arkadaşlar. Bu bayağı bir tüy bırakmış. Tek başına bir de bu burada. Ona rağmen çok tüy bırakmış. Şöyle göstereyim sizlere. Bunu da her yerinden patlamış. Alttaki erkeğimiz de aynı şekilde. Bakın sakal, kafa her yerden tüyleri geliyor. Evet, dediğim gibi B vitamini bizim gibi serum yapamayanlar illaki olacaktır. B vitamini ve yulaf takviye edin arkadaşlar. Önerdiğim vitamin var mı diye sorarsanız da Avisol B e, isminde bir vitamin var. Onu sizlere öneririm. Vitaminlerin içinde yani gösterebileceğim tek vitamin o. Önerebileceğim. Faydası var yani diğerlerine göre daha etkili. E, pet shop'larda ya da veterinerlerde falan arkadaşlar bu vitaminler bulunuyor. Haberiniz olsun. Evet, dişlerimiz de burada. Gri dişi niye buraya attım hemen söyleyeyim. Normalde bu kafesteydi. İlaç tedavisi geçiyorduk. Hala da geçmeye devam ediyoruz. İlacımız burada arkadaşlar.
Hayvan buradaki kuşları görüp kafeste sağa sola çırpınıyordu. Salmaya gitmek istiyordu. Çünkü onun salıncağı, bakın o. Salıncağı gördüğü zaman, biri bindiği zaman falan büyük ihtimalle kıskanıyordu. Kendini sağa sola çarpıyordu. Salmaya attığım gibi de direkt zaten gitti salıncağın üstüne bindi arkadaşlar. Şu anda aynı şekilde salıncakta. Salıncağa farklı bir aşk yaşıyor yani bu salıncakla. Burada takılıyorlar arkadaşlar. Attığımız dişiler hangileri? Önceden attıklarımızı da göstereyim isterseniz. Şu beyazları falan önceden attık. Beyazı, moru. Ee, yeşilimizi önceden atmıştık. Şimdi de arkadaşlar arkada gördüğünüz üç tane ve sağdaki e, sarı dişimizi yeni salmaya attık. Onun haricinde de şu da önceden gitti. Griler. Bunların hepsi tüydü arkadaşlar. Bakın Japoneslerimizi şöyle gösterelim sizlere. Japones, e, tepeli mantolu daha doğrusu dişilerimiz. Tam Japones değiller. Mantosu var sadece. Tepesiyle birlikte. Eşe hazır oldukları takdirde tekrardan eşe atacağız bunları arkadaşlar. E, tabana bakıyorum. Tabanda bayağı bir tüy birikmiş. Bakın şu köşede özellikle ve sağ köşede. Büyük ihtimalle kanat çırpınca tüyler köşelere toplanıyor. Aynı şekilde burada. Ee, bir iki günlüğüne şehir dışına çıkacağız arkadaşlar. Ee, o zamana kadar bütün yemlikleri, sulukları fullleyeceğim. Ekstra yemlik falan da takacağım. Gene ee, bizden birisi gelip bakacak, kuşları kontrol edecek ama biz gene de e, eksiklerini tamamlayacağız. Özellikle bu yumurtaya yatan ve yavru besleyen takımımızın e, yemlerini fulllemem lazım. Ekstra yemlik takmam lazım arkadaşlar. Zaten yemliği var. Bir tane daha takacağım çünkü yavru sayımız burada fazla. dört tane yavrumuz var. Beşinci de e, Allah nasip ederse yarın sabah çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi besleyiciliği çok çok güzel bir takımın. Çok anaç bir takım arkadaşlar. Kursağı arkadan bile görebiliyorsunuz. Gördünüz mü hayvanın kursağını? Kursak neresi hemen gösterelim sizlere, bilmeyen olabilir belki. Şuradaki e, farklı renkte gözüken yer arkadaşlar. Sarımsı gözüküyor. Hatta yemler gözüküyor bile yani. Kursağı o kadar ince hayvanın. Aha, ilk yavrumuzun da gözü açılmış bu arada. Maşallah diyelim arkadaşlar. Kuşlarımız bu durumda arkadaşlar. Tüyden çıktıktan sonra eşe atacağız. Onun haricinde şimdiden eşe atmayı düşünmüyorum. Tekrar tekrar söyleyeyim sizlere. Ee, istiyorsanız da yavaştan videomuzu kapatalım arkadaşlar. Bir iki günlüğüne video stoklayabilirsem video stoklayacağım. Buradan üretimhaneye geçeceğim. Olmazsa oradan da bir video daha çekerim. Ee, orada çektiğim videoyu da bundan sonraki e, günde yayınlarız arkadaşlar. E, iki tane video yeter diye düşünüyorum. Dediğim gibi gitmeden çekebilirsem kanalı boş bırakmak istemiyorum. Geldiğimiz zaman da tekrardan videolara devam ederiz. Tekrardan içeriye geçelim. Evet arkadaşlar, salmamız da bu durumda. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.